Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere üzeri pul pul dökülen, içi kat kat inanılmaz derecede lezzetli bir çörek tarifi hazırladım. Üstelik yapımı çok kolay. Sizlerin de mutlaka denemenizi tavsiye ederek hemen yapımına başlıyorum. Çöreğin hamuru için ilk olarak 1 su bardağı ılık suyu, 1 su bardağı ılık sütü yoğurma kabımın içerisine aldım. Üzerine 1 paket instant maya, 1 yemek kaşığı şeker ekledim. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Maya ve şekerin erimesi için spatulamla güzelce karıştırıyorum. Daha sonra üzerine önceden elemiş olduğum unumu azar azar ilave ediyorum. Unun üzerine bir tatlı kaşığı da tuz ekleyerek hamurum yoğunlaşıncaya kadar spatulamla karıştırmaya devam ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi çöreğin hamurunu çok az malzeme ile hazırlıyoruz. Buna rağmen bir tepsi dolusu kat kat muhteşem bir çörek elde ediyoruz. Hem çok ekonomik hem de çok lezzetli bir tarif. Eminim ki sizler de tarifimi denediğinizde çok çok beğeneceksiniz. Hamuru şöyle kabaca toparladım. Hamuru yoğurmak için toplamda 5 su bardağı un kullandım. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 200 mililitreliktir. Hamuru şimdi tezgahımın üzerine aldım ve tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar bu şekilde yoğurmaya devam ediyorum. Sizlere de hamurunuzu mutlaka çok iyi bir şekilde yoğurmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü hamuru ne kadar güzel yoğurursanız yaptığınız hamur işi de o kadar güzel olacaktır. Şimdi yoğurmuş olduğum hamuru tekrar kabın içerisine aldım. Üzerine bardağın altında kalan sıvı yağını döktükten sonra hava almayacak şekilde bir streç filmle örterek oda sıcaklığında hamur iki katına çıkıncaya kadar mayalanmaya bırakıyorum. Bu arada hamurun mayalanma süresi bulunduğu ortamın sıcaklığına göre değişiklik gösterebilir. Eğer hamurunuz sıcak bir ortamda ise hızlı bir şekilde mayalanacaktır. Ama soğuk bir ortamda olursa mayalanma süresi uzayacaktır. Benim hamurum oda sıcaklığında 1 saatte mayalandı. Şimdi hamurun maya kokusunu almak için toparladım. Daha sonra da tezgahımın üzerine aldım. Hamuru şöyle rulo şeklinde uzattıktan sonra 4 eşit parça olacak şekilde kesiyorum ve kesmiş olduğum hamur parçalarını yuvarlayarak bezelerimi hazırlıyorum.
Daha bezeleri hazırlarken üzerinde oluşan kabarcıkları görüyorsunuz. Bu hamurumuzun ne kadar kaliteli olduğunu gösteriyor. Bu aşamada bezeleri hazırladıktan sonra hamur açmakta zorlanıyorsanız 10-15 dakika dinlendirdikten sonra açabilirsiniz. Böylelikle hamur daha kolay açılacaktır. Ben hamur açmakta zorlanmadığım için bezeleri hazırladıktan hemen sonra üzerine biraz un ekleyip oklava ile açmaya başladım. Zaten bu tarifte hamuru öyle kocaman bir şekilde açmamıza gerek yok. Yuvarlak tepsi boyutunda 38-40 cm çapında açmamız yeterli olacaktır. Ben kısa süre içerisinde hamuru bu şekilde açtıktan sonra 150 gram tereyağını eritmiştim. Eritmiş olduğum tereyağının üzerine yarım çay bardağı da sıvı yağını ekledim ve güzelce karıştırdıktan sonra açtığım hamurun her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Daha sonra hamurun üzerine peynir ve maydanoz karışımından serpiştiriyorum ve kenarlarından içe doğru katlıyorum. Bu arada ben hazırladığım çöreği peynirli hazırlamayı tercih ettim. Sizler dilediğiniz iç harcı ile bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Özellikle kıymalı patatesli yapmanızı tavsiye ederim. Öyle de çok lezzetli olacaktır. Açtığım hamurun üzerine yağ sürüp peynir ekledikten sonra kenarlarından içe doğru katlayarak tekrar beze haline getirdim. Şimdi bir tabağın içerisine alarak üzerini örttüm ve kenara kaldırdım. Kalan bezeleri de aynı şekilde açıp hazırlamaya devam ediyorum. Bu tarifte 4 tane bezeyi bu şekilde açacağız. Üzerine yağ sürüp peynir ekledikten sonra bir önceki hazırlamış olduğumuz hamuru diğer hamurun üzerine koyarak katlayacağız. Böylelikle çöreğimiz kat kat olacak. Bu aşamada dikkat etmemiz gereken en önemli püf nokta çöreğimizin kat kat olması için hamuru bu şekilde katladıktan sonra mutlaka katlamış olduğumuz her bölüme yağ sürmemiz gerekiyor. Açmış olduğum 3 tane hamuru üst üste koyarak katladım. Şimdi son hamuru açtım. Üzerine yağ sürdükten sonra peyniri serpiştirdim ve önceden katlamış olduğum hamurları bu hamurun üzerine koyduktan sonra şimdi kenarlarından yine içe doğru katlıyorum. 4 tane hamuru da bu şekilde katladıktan sonra altına yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisinin içerisine alıyorum. Üzerini bir streç filmle örterek hamurun daha kolay açılması için oda sıcaklığında 20 dakika bekletiyorum.
Sizler de tarifimi denemeyi düşünüyorsanız mutlaka vermiş olduğum bütün püf noktalarına dikkat ederek deneyin. Bu sayede ekranda gördüğünüz çöreğin birebir aynısını evlerinizde yapmış olursunuz. Hamuru 20 dakika dinlendirdikten sonra şimdi elimle açmaya başladım. Bu aşamada hamur zaten dinlendiği için kolaylıkla açılıyor. Hamuru açtıktan sonra üzerini ince bir bezle örterek tepsi mayası için oda sıcaklığında yarım saat daha beklettim. Daha sonra çöreğin üzerine sürmek için bir tane yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı yoğurtu ekledim ve güzelce karıştırdıktan sonra çöreğin her yerine gelecek şekilde sürdüm. Ardından bir jiletle çöreğin üzerine bu şekilde çizikler atıyorum. Dilerseniz bu işlemi keskin bir bıçakla da yapabilirsiniz. Çöreğimiz artık pişmek için hazır. Şimdi fırınıma götürüyorum. Çöreği önceden ısıtmış olduğum alt üst ayardaki 190 derece fırında 35 dakikada pişirdim. Bu süre herkesin fırınının ısı derecesine göre değişiklik gösterebilir. Sizler de kontrollü bir şekilde pişirin. Çöreği fırından aldıktan sonra 5-10 dakika ılımasını bekledim. Ilıdıktan sonra şöyle dilimliyorum ve dokusunu sizlere yakından göstermek istiyorum. İçi kat kat, dışı pul pul dökülen inanılmaz derecede lezzetli bir çörek tarifi oldu. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Sizler de beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı ve hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Burada bir tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka tariflerde görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.